Bildiğiniz gibi her zaman gibi. Yani niye olmayalım ki acı? Mesela ben bir şarkı açayım. Ağzını sıçayım. Bu ne? Nasıl? What? Okey. Anladım. Kışa bu arada buraya geldim. Yarın buraya geleceğim. Bugünlük yoruldum ya. Bugün ne yaptım? Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane açtım bugün. Yarın da bunları açacağım tamamen. Tamamen. Bu da bunun çok havalı ya. Baksana. Sonra yarından sonraki günde bir şey yok. 16 Mart zaten ya. Oho. Kaç var? Şöyle bir craft açalım. Kaç gün var? Kaç ay işte. Ocak, Şubat. Şubat'a gelmedik daha. Ocak, Şubat, Mart. Şubat bir ay, bir dakika. Bir ay ve bir ayda 6 aşamayı açamazsam yok bana. Açamaz mıyım lan? Açamam, %100 açamam. Açamam mıyım lan? Açamayabilirim ya. Onu bugün mü açsak ya? Oha, o aşamaları bugün açarsak var ya. Ne olur lan oğlum bugün açarsak. Yine mi aynı dans ya? Üf, sinir oldum sana, yürü git. Şunu tak. Bu kulaklık çalışmıyor ya, bu ne? Bir de evde şarj bulamadım. Sahte şarjla şarj ediyorum. Hayır, sahte diyorum. Yani orijinal bilmiyorum. Samsung şarj aleti yani. Zaten PlayStation Slim alacağım ya. Gerek yok artık yani, macera, no macera. No macera. Arkada şarkı açacağım ben.